Günlük hayatımızda ağız bakımımız nasıl olmalı? Sabah, öğle, akşam günde 3 kez dişlerimizi fırçalamalıyız. Evet ama yapıyor muyuz? <laughs> Sabah ve akşamı yapıyor olsak bile eminim öğleyi pas geçiyoruz. Okey. Sabah ve akşam, özellikle akşam mutlaka dişlerimizi uyumadan önce fırçalamamız gerekiyor. Bu çok önemli. Neden? Gece boyunca ağzımız kapalı olduğu için yiyecekler ağız içerisinde birikip asitli bir ortam oluşmasın ve yediklerimiz orada çürüye neden olmasın diye mutlaka akşam uyumadan önce dişlerimizi fırçalıyoruz. Ve ağız içerisindeki asit dengemizi de düzenlemiş oluyoruz böylelikle. Onun dışında akşam uyumadan önce mutlaka yapabilirsek çok iyi olur. Diş ipi kullanmamız. Diş ipi kullanmak biraz zor gibi gözüküyor ama başlarda alışınca çok rahat edersiniz. Ağız sağlığınız için son derece faydalı. Neden? Bizim genelde çürükler diş aralarında başlar, dişlerin kontak noktalarında başlar. Çünkü buraları fırçayla çok iyi temizleyemeyiz. Fırçayla iyi temizleyemediğimiz için bu kontak bölgelerinde çürükler oluşur. Bunun önüne geçmek için de bu bölgeleri diş ipiyle temizlememiz lazım. Aynı zamanda dişle diş etinin birleştiği yerde o diş etinde bir cep var. O diş eti cebi iyi temizlenmezse oralarda da zaman içerisinde diş eti çekilmelerine neden olabiliyor. Özellikle diş aralarını temizleyebilmek için mutlaka ve mutlaka diş ipi kullanmamız lazım. Günde bir kez özellikle akşamları kullanırsak tadından yenmez. Eğer çok merak ediyorsanız diş ipi kullanımını da ekstra olarak anlatırım sonra. Evden çıkmadan önce kahvaltımızı yaptıktan sonra da dişlerimizi fırçalıyoruz. Öğle aralarında eğer fırsat bulursak, fırçalayabilirsek ne ala, fırçalayamazsak da yapacak bir şey yok. Çünkü artık günlük yaşantımız son derece hareketli, fırsatımız oluyor olmuyor, o konuda çok ısrarcı olamayacağız. <laughs> Fakat akşamları özellikle mutlaka fırçalamanız lazım. Bir hakkınız varsa onu da akşama ayırın ama sabah, öğle, akşam tavsiye edilir. Bu arada çok sık sorulan sorulardan biri bu ağız içi gargaraların kullanımı diş çürükleri oranını düşürür mü? Hayır, kolaya kaçmayalım arkadaşlar. Fırça ve diş ipi çürük oranını düşürür, çürük riskini azaltır. Ağız gargaraları özellikle bizim bazı yaptığımız operasyonlardan sonra hastalara önerdiğimiz, geçici bir süre önerdiğimiz gargaralar oluyor. Bizim eczanelerde satılanlar öyle. Bir de kozmetik olarak satılanlar var. Bunlar evet hoş koku, bir ferahlık hissi verebiliyor ama çürükler üzerinde çok etkin, diğer ürünler kadar etkin bir özelliği yok. Bir de bunların sürekli olarak uzun süre kullanımında ağız içerisindeki floranın, yani bizim ağzımızda bulunan sağlıklı bakterilerin değişimine neden olabileceği için sürekli olarak kullanımı önerilmiyor. Belli aralıklarla kullanabilirsiniz. Umarım faydalı oldu.